Kayısıyla alakalı don zararı, sahadaki sıkıntıyı gördünüz. En son programda Mayıs'ın ilk haftası gibi daha netleşir demiştiniz. Mayıs'ın ilk haftasına zaten birkaç gün kaldı. Net bir şeyler daha söyleyebilir miyiz şu süreçte?
Evet, şöyle bizim arkadaşlar ekipleri oluşturuyor. Bu kez 3 ekip oluşturacağız. 15-20 gün sahaya çıkacaklar.
Evet.
Muhtemelen 19 Mayıs'a kadar bu pandemi dolayısıyla yarı kapasiteyle çalıştığımız için acil işler için personel bulunduruyoruz. Sahaya çıkıp rekolte çalışmaları bu sene vejetasyon da biraz sarktı. 15-20 gün sarktı bu sene. Çiçeklenme, meyve bağlama. Sahadayız. Rekolte, ben size sorayım, rekolte nasıl? <laughs> Hülya Hanım. <laughs>
<laughs> Vallahi verdiğiniz rakamlar gayet güzel tuttu.
Şöyle
3 aşağı 5 yukarı ama <laughs> geçen seneden bahsediyorum.
geçen sene. Şöyle rakamlar, evet, geri dönüşler oluyor.
Bu sene nasıl olur?
Rekolteyi düşük açıklayıp bize hakaret ve iftira edenlerin sesi çıkmıyor. Niye acaba?
En son sorduğunuz sorunun cevabını aldınız mı?
Hayır.
Vallahi Ramazan Başkan <laughs> ondan da bir ses gelmedi.
Gelmedi. Ramazan Başkan'a yine söylüyorum. Eğer iddiayı yerine getirmezseniz hakkımı helal etmeyeceğim.
<laughs> En yakın zamanda evet.
Yine söylüyorum.
Kendisine soracağım bunu.
Geri dönüşler oluyor. Hatta diyorlar daha da fazla çıktı diyor diyenler oldu. Ama şu an gidişat bizi %100'e yakın doğruluyor. %100'e yakın doğruluyor şu an. Milletten çatlak ses çıkmadığına göre mutlaka zarar görüyor. Kayısı, şimdi ben burada zarar görmedi desem veya tamamen tuttu desem veya tamamı yandı desem yanlış. Malatya'da 9 milyona yakın, komşu ilçelerle beraber 12 milyona yakın
Hı hı.
kayısı ağacı var. Bunların tamamı tutsa 100 kilo verse 1 milyon 200 bin ton eder. Daha aşağı verse 1 milyon ton kayısı kapasitesi demek. Mutlaka zarar görüyor. Çünkü don taban olanlar var. Daha önceki bir projemizden de bahsettik. Zarar gören yerlerimiz var. Seyrelen yerlerimiz var. Bu sene arı uçuşu yoktu.
Evet.
Benim bahçede 15 tane, 15 kovan var. Normalde ben 3 arı bulunduruyordum. Başkaları da getirdi. 15 kovana çıktı. 3 arı da ağacın dibinde oturduğu zaman bir uğultu geliyordu. Arı uğultusu. Bazı bölgelerde iyi uçtuğunu söylüyorlar. Döllenme problemiyle ilgili biraz seyreklik var.
Hı hı.
Dondan zarar gören bölgeler var. Zarar görme dediğim zaman çok kızıyorlar. Zarar gören bölgelerimiz var.
Nereler onlar ilçe olarak söyleseniz?
Her ilçede böyle taban arazilerde oldu.
Belirli bölgeler.
O don döneminde çiçek açmamış bölgeler hariç. Bir de bir Darende ve Kuluncak'ta tohma boyunda kışın bir hafif zarar gören yerler var. Orası çok rekolteyi etkilemiyor.
Evet.
Yalnız bir açıklama yapıldı. Bazı paydaşlar tarafından Darende ve Kuluncak'ta
Evet.
Darende ve Kuluncak'ta tadacak kayısı yok denildi.
Aynen öyle.
%90 kayısı yok denildi. Yaş ihraç edenler bizi arıyor. Biz diyor planlamamızı Darende ve Kuluncak'a göre yapmadık diyor. Darende ve Kuluncaklı çiftçilerimiz hesap sorsunlar onlara. Bizi arıyor ihracatçı, yaş ihraç eden, yaş çalışacak olan başka illerdeki, buradakiler biliyor da nerede kayısı var, nerede yok. O il dışından bizi arıyorlar. Biz planlamamızı, yaş kayısı planlamamızı Darende ve Kuluncak'a göre yapmıyoruz diyorlar. %90 zarar görmüş diyorlar. Şimdi bunu çıkıp paydaşlarımız, bazı kişiler açıklama yaptı. %90'a zarar gördü diye. Çiftçiye faydalarım oldu, zararlarım oldu. Ben size soruyorum.
Yarın öbür gün bunun etkisi.
Çiftçiler hesap sorsun. %90 niye dediniz? Yaş ihracatçı gelmeyecek diye. Bizi ikna etmek için dil döküyoruz. Ya bizim rekoltemiz daha açıklanmadı. Açıklanınca öyle planlamanızı yapın diye. Hiçbir ilçemizi pas geçmeyin. Çünkü yaşta çiftçimiz güzel para kazanıyor. Yaş satılmazsa kuru kayısımız fazla oluyor. Fiyatlarla ilgili sıkıntı yaşanıyor. Yani bu rekolteyi yandı bitti kül oldu diyerek çiftçiye fayda mı sağlıyorlar, zarar mı veriyorlar? Ben karar veremedim. Faydasına mı söylüyorlar, zararına mı? Sosyal medyada paylaşıyorlar. Bizim %90 kayısımız yok. Yaş kayısı satanlar gelmiyor buraya.
Evet.
Diyor Malatya'da kayısı yok diyor. İhracatçılar, ithalatçılar yani bu kuru kayısı alanlar planlama yapıyor Avrupalı. Planlı çalışıyorlar. Diyorlar ki Malatya'da kayısı yoksa biz başka yere yönelelim.
Aynen öyle.
Açıklama yapmasınlar. Ben hata yaparsam, bakın ben hata yaparsam istifa ederim diyorum. Yani istifa ederim diyor, bedel öderim diyorum. Bakın hata yaparsam. Siz hata yapıyorsunuz. Rekolteyi yanlış söyleyenler gelip bizim bu paydaşlarımızdan gelip il müdürlüğüne siz 100 derseniz biz 50 diyeceğiz diye tehdit etmişler. Biz size iftira ederiz demişler. Ahmet Turan Karaca ve Ramazan Çolak şahittir buna. Bakın bana zarar vermiyorsunuz, çiftçiye zarar veriyorsunuz. Ben emanetçiyim, il müdürlüğünde emanetçiyim, il müdürü emanetçidir. O koltuk devletin koltuğu. Bize emanet edilmiş. Biz bugün varız, yarın yokuz. Bugün alırlar, yarın alırlar. Bu siyasi bir kadro.
Tabii ki.
Çiftçiye zarar veriyorsunuz. Bakın Darende'yle Kuluncak'ın çiftçileri hesap sorsunlar %90 zarar verdi diyenlere.
O bahsettiğiniz isimler kim?
Ben isim vermeyeyim burada. Sonra farklı algı.
Yok, isim vermeyin de az önce iki isimden bahsettiniz. Onlar kim?
Bizim il müdür yardımcıları.
Ha.
Ramazan Çolak, Ahmet Turan Karaca'yla gelip odasında demişler ki bize bunu bunu yapmazsanız biz size iftira ederiz. Siz 100 derseniz biz 50 açıklarız. Bakın Malatya'ya zarar veriyorsunuz.
Aynen.
Tahir Macit gitsin veya İl Tarım Müdürlüğü'ndeki müdür yardımcıları gitsin, idareciler gitsin. Biz size, siz efendim
Bu işe yöneticiler niye el koymuyorlar? Bu işe neden yöneticiler el koymuyorlar? Yani
yani kimse bilmiyor. İlk defa burada açıkladım. Bakın siz istediğinizi alamazsınız. Kanun hakkınızı alırsınız. Kanun hakkınız değilse alamazsınız. Ben de kanun hakkım varsa alırım, kanun hakkım değilse alamam.
Benim arazim var. Tarım Bakanlığı'nın etik bulmadığım için, etiktir aslında, il müdürü de alabilir. Ama ben kendim bulmadığım için 1 lira ne ÇKS desteği almışım, ne sulama desteği, hiçbir destekten faydalanmıyorum. Sebebi il müdürü olmamla bedeli etik görmüyorum.
Evet.
Bakın sizler de kendi menfaatleriniz için, 3 kuruş menfaatiniz için tarımsal faaliyetlerden faydalanıyorlar. Bakın bu bana iftira edenin ahır desteğinden %50 faydalandı. Bakın. Alet ekipman desteğinden %50 faydalandı. Makine ekipmandan TKTK'dan %50 faydalandı. Ne kadar hayvan gebe düve desteğinden faydalandı. Bakın bunlar faydalanıyor, çiftçilere de anlatmıyor. Çiftçi şimdi 100 kişi müracaat ederse 10 kişiye verilecek ya.
Evet.
Yaymıyor ki kendisine çıksın. Bakın eşi dostu hepsi faydalandı. Siz faydalanıyorsunuz, vatandaş da faydalansın. Siz çiftçiye zarar vermeyin bu rekolte konusunda. Yine rekolteyi açınca benim şeyim. Yani bu bana zararı yok.
Günah. Evet.
Rekolteyi düşük açıklama zararı yok. Bakın Darende ve Kuluncak'a yaş meyve alacaklar, kayısı alacaklar, ihracatçılar gelmeyecek. İkna etmek için 40 takla atıyoruz. Etmeyin, tutmayın, bütün ilçelerimizi kullanın diye. Darende en son kayısı çıkanlardan bir yerimiz, Kuluncak en son çıkan yerlerinden birimiz. Kayısıcı planlamasını tarihe göre yapıyor. Darende ve Kuluncak'ı hesaptan çıkarttığı zaman 30 gün çalışacak, 40 gün çalışmayacak, 10 gün Darende'ye gitmeyecek. Çiftçiler zarar görüyor.
Üreticinin elinde kalacak. Yaş kayısı, satıcı.
Yaş kayısı çok para kazanılıyor yaş kayısıda.
Evet.
Yani birlikte hareket edelim. Biz demiyoruz ki
Bunlar çok önemli mesajlar. Bunlar çok önemli sıkıntılar ve mesajlar.
evet.
Bunun halledilmesi lazım. Yani öyle bir konuyu açtınız ki programı kapatmam gereken saatte, zamanda.
Şimdi tekrar tekrar rekolte yapıyoruz. Hiç kimseden de korkmuyorum, doğrusunu yapacağım.
Evet.
Hiç tehdit etmesinler beni. Doğrusunu yapacağız. Komisyon yapacak onu. Komisyon adına ya Vali Bey ya ben ya bakan açıklar. Ama komisyonun başında ben varım. Komisyon ne derse karşılarında duracağım yani. Sonuna kadar karşılarında duracağım. Hiç kimse tehdit etmesin, hiçbir şeyden çekinmiyorum. Hiçbir makamı da korumak için gayretim yoktur. Ben Allah rızası için çalışıyorum, Allah'ı razı etmek için çalışıyorum, o kadar.
Hakikaten pes. Yani bu söylenenler, bu yaşananlar, bu tablo, bu Malatya'ya yakışıyor mu? Malatya bambaşka şeyleri konuşması, tartışması gerekirken biz şu anda neyi yaşıyoruz, neyi konuşuyoruz, neyi tartışıyoruz? Hakikaten pes. Kolaylıklar diliyoruz. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum, sağ olun.
Ağzınıza sağlık, ayaklarınıza sağlık. Geçen sene onca yaşanan tartışmadan sonra %100'e varan bir oranla rekolte söylendiği şekilde çıktı. Peki o zaman onca tantanayı çıkaranlar bugün neredeler? Ve bugün ne yapıyorlar? Ve bugün herhangi bir açıklama yapmıyorlar. Kuluncak ve Darende'de üretici zarar görürse bunun hesabını kimden soracağız? Bunun hesabıyla alakalı nasıl bir çalışma yapacağız? Nedir? Bu şehrin Yöneticilerinin bu işe sahip çıkması lazım. Sadece Tahir Macit'in Tarım İl Müdürlüğü'nün çabalarıyla bu işin üstesinden gelemediğimiz ortada. Bu önemli bir mesele. Malatya'nın ekonomisinin can damarı kayısı ve kayısı meselesine bu şehrin bütün yöneticilerinin sahip çıkması lazım. Ortada bir şeyler dönüyor ama ne dönüyor? Bugünkü programımızı sonlandırıyoruz.